Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün hangi hisse analiz ediyoruz? Ekos'u. Neden analiz ettiğimizi zaten çoğunlukla biliyorsunuz. Telegram'da bir arkadaşımız belirtti ve yeni bir bilanço açıklanmış. Üzerine konuşalım, tartışalım dedim dostum. Hemen analize geçeyim. Ancak analize geçmeden önce eğer ki analizi gerçekten beğenirsen Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsin dostum. Şirkete baktığımızda aslında eksik veri olduğu için her zaman değerlendirmek biraz hatalı olacak. En azından bir yıl boyunca arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz veri eksikliği var. Bu veri eksikliğinin en büyük nedeni yeni halka arz olmuş bir şirket olması. Bu da gayet normal. Satışlar yüzde yirmi beş, brüt kar yüzde otuz yedi. Gerçi şu kötü yerleri geçiyorum, atlıyorum, çok önemli değil. Net dönem karı yüzde doksan üç. Net dönem karı fena gelmedi aslında şu çeyrekte. Satışlar fena gelmedi. altı yüz üç milyon aslında fena olmayan bir satış var önceki çeyreğe kıyasla. Önceki çeyreğe göre net kar dışında FAVÖK falan gayet güzel geldi. Net kar da kötü değil. Önceki çeyreğe göre biraz daha kötü. Dönem varlıklar yüzde doksan artmış. Tek çeyrekte gayet güzel bir artış. Duran varlıklar yüzde yirmi bir. Finansal borçlanma yüzde beş azalmış. Net borç eksilere, negatiflere. Onun dışında öz kaynaklar yüzde yüz kırk dört artmış. Öz kaynak artışı gayet güzel. Kaynak dağılımı öz kaynaklar yüzde altmış yedi, kısa vadeli yükümlülükler yüzde yirmi altı, uzun vadeli yükümlülükler yüzde altı. Kaynak dağılımı gayet pozitif. Fiil doğuş oranımız yirmi bir kırk bir. Baktığımızda güzel bir oran, normal bir oran. Ödenmiş sermaye iki yüz seksen milyon. Öyle abartı bir yükseklikte olmasa tam da küçük bir ödenmiş sermaye diyebileceğimiz bir şirket değil. Ama yine pozitif bir ödenmiş sermaye diyebilirim. Neden pozitif diyorum? Düşük ödenmiş sermayeyi seven bir kitle var arkadaşlar. O kitlenin dikkati çeken bir durum. Bu da yine fena olmayan bir düşüklük. Öyle çok abartı düşük maalesef ki diyemem ama yine güzel bir düşüklük bence. F K oranı seksen beş altmış altı, hangi sektörde olursa olsun yüksek. Bu yüksek olmasının sebeplerinden en büyük şu an veri eksikliği var. Net karda tam hesaplanamıyor o yüzden. Net karlar bir adam akıllı hesaplanmaya başladığında zaten durumu daha net göreceğiz arkadaşım. Bilanço, geç, gelecek bilançolarda. Şu anda ta neyi açıklamışlar? En son iki bin yirmi üç, yani iki bin yirmi dört bilançoları geldi mi aslında daha net olacak bir hissede. P D altı yetmiş dört. P D'yi bir analiz ederiz rakiplerine kıyasla. Cari orana baktığımızda bir kırk sekizden çıkmış iki altmış yedi, bir buçuk üstü pozitif olduğunu biliyorsunuz. Aslında cari oran seviyesi gayet olumlu. Karnemize bir bakalım. Karnemiz ne durumda? Karnemiz karlılık altı üzerinden iki, karlılık maalesef ki negatif gözüküyor. Büyüme altı üzerinden beş, borçluk altı üzerinden beş. Tabi bu veriler de biraz hatalı olacaktır veri eksikliğinden dolayı ama yine ne denir? Büyüme ve borçluk pozitif gözüküyor. Sermaye artımı temettü şu anlık yok zaten. Yeni bir halka arz şirketi dostum. Takas analizine baktığımızda vakıf yatırım toplamış altı aylık, üç aylıkta, iş yatırım üç aylıkta toplamış. Ziraat üç aylıkta satışta. Bakın bize yabancılar lazım. Yabancılar falan. Yabancılar Citibank. Citibank ne yapmış? Citibank totalde üç aylıkta satıştayken aylık bazda toplayışta olduğu gözüküyor.
Aylık yabancı takas değişimi, yabancı Şubat'ta iyi bir satış yapmış ama Mart'ta daha iyisini toplamış. Sonra Aralık'ta güzel bir satış yapıp Ocak'ta çok daha iyisini toplamış. Yabancı satıyor ama daha güzelini topluyor. Bu gayet pozitif. Şu anda totalde yabancı alıştan yana gözüküyor. Umarım gelecek aylarda da yabancı alıştan yana görebiliriz. Bu birazcık motivasyon oluyor hisse için. Belki öyle abartı bir etkisi olmasa dahi yabancının aldığı görmek sanki böyle insan şey düşünüyor. Acaba potansiyelde mi şu an vesaire gibi hisler uyandırıyor. Bir tane fon da var. O fon büyüklüğü de gayet küçük bir fon arkadaşlar. Bu birazcık normal karşılanacak bir durum. Yeni halka arz şirketi. Ama yine de üç dört tane fonda olsaydı daha olumlu olurdu. Yeni iş ilişkileri iki Mayıs'ta bir iş anlaşması var. Onun dışında dört Nisan'da vesaire. İş anlaşmalarının boyutları fena düzeyde değil. Baktığımızda tam güzel bak. Şuradaki bir Şubat'taki iş anlaşması çok güzel. Ocak'taki iş anlaşması. İşte bakarsan iki bin yirmi dört yılı iş anlaşmaları gayet güzel gitmiş şu ana kadar. Mayıs, Nisan, Mart, Şubat, Ocak. Her ay bir tane iş anlaşması atmayı başarmış. Bu gayet pozitif dostum ve aslında her ay bir tane iş anlaşması böyle çakabilse en azından ne olur? İnsanlara bir motivasyondur dostum. Sen bir hissenin yatırımcısın. Haber geliyor. Telefonunu açıyorsun. İş anlaşması yapmış şu boyutta. Tam boyutu öyle abartı büyük değil tabii hiçbiri böyle. Daha normal iş anlaşmaları ama ya motivasyon motivasyondur arkadaşım. Şimdi sen bir hisse hodulcusuysan, yatırımcısıysan diyorsan ben beş yıl tutsam, ben bir yıl tutacağım, ben iki yıl tutacağım. Uzun vadeli yatırımcı için en azından güzel bir motivasyondur bu. Gerçekten her ay bir iş anlaşması atması ya psikolojik olarak bence çok olumlu bir durum yatırımcısında. Gelir tablosuna baktığımızda satış gelirleri iki yüz dokuz milyondan bir nokta bir milyara. Tabi veri eksikliğini göz önünde bulundurmak lazım ama güzel artış gözüküyor. Bilançoya bakalım. Dönem varlıklar ne olmuş? Tek çeyreklik baktığımızda gayet güzel artış var. Tek çeyreklik bakalım ise. bir milyardan bir nokta dokuz milyara güzel artış. Duran varlıklar arkadaşım altı yüz doksan üç milyondan sekiz yüz kırk milyona tek çeyreklik çok güzel. Kısa vadeli yükümlülükler yedi yüz beş milyondan yedi yüz kırk yedi milyona normal kalmış, ise kötü kalmış, ise çok pozitif yani kötü kalması aslında borçlunun güzel. Uzun vadeli yükümlülükler iki yüz elli bir milyondan yüz yetmiş beş milyona düşmüş tek çeyrekte çok güzel. Öz kaynaklar tek çeyrekte yedi yüz seksen üç milyondan bir nokta dokuz milyara, toplam kaynaklar bir nokta yedi milyardan iki nokta sekiz milyara. Bunlar gayet pozitif gözüküyor. Tabi bundan sonra artış tabi daha bu kadar büyük artışları sağlamak daha zor olacaktır. Çünkü biliyorsunuz büyük bir halka arz geliri var. Onu da şirketler çoğunlukla tabi bu Ekos'un ne amaçla kullandığı bilmiyorum. Yatırım amaçlı mı, borç ödeme amaçlı mı kullandığı şahsen bilmiyorum ama ne denir? Eline büyük bir para geçiyor. Yatırım kaynağın böyle beleş bir paran oluyor dostum. E o parayı böyle güzel yönlendirebiliyorlar. Tabi bundan sonra bu kadar büyük yükseliş beklemesek de bir nokta dokuz milyar mesela iki nokta iki milyar, iki nokta bir milyar sonraki çeyrekte sağlanabilse çok pozitif olur. Kaynaklarda iki nokta sekiz ise üç milyar, üç nokta bir milyar en azından tek çeyrekte artış sağlanabilse, artışa devam edilebilse şuradaki kaynak artışında benim için pozitif olur. Çünkü yavaş yavaş artsın, çok artsın mantığını daha çok beğeniyorum. Neden? Arkadaşım kimi hisse var böyle artmıyor, artmıyor, artmıyor dönem var bir anda arttırıyor.
Mesela o benim hiç hoşuma gitmiyor. Her şeyde üstüne biraz daha koysun. Çok abartı koymasa bile koymaya devam etsin. Bir koysun, öbürkünde bir buçuk koysun, öbürkünde iki koysun. Yani insanın motivasyon kaynağı olsun. Rasyo net tablosu cari oran iki altmış yedi. Bir, bir buçuğun üzerinde olması lazım. Çok pozitif. Likit oranı bir seksen dokuz. birin üzerinde olması lazım. Çok pozitif. Nakit oranı sıfır seksen altı. sıfır ikinin üzerinde olması lazım. Çok pozitif. Önceki çeyreğe baktığımızda aslında negatif bir rasyo net tablosu varmış çoğunlukla. Nakit oran ve cari oran açısından. Ama şu anda hepsinde pozitif ise baya baya pozitife çıkmayı başarmış. Arkadaşlar bunlar her zaman yukarıda olması biraz daha iyidir. Sonra neye? Rakip analizine bakmak lazım. F K otuz beş kırk sekiz ortalama, P D sekiz seksen üç. P D açısından aslında rakiplerine kıyasla aşağı bir seviyesinde gayet iyi bir durum. F K olarak yüksekte. Bunun en büyük etkenlerinden biri de olsun. Eksik bilanço. Ya yeni bilançolar geldi mi? Eğer güzel karlılıklarla gelirse bu bilançolar tabii F K değerinde de bir düşüş görürüz. Bu da hisse için gayet olumlu olur. Diyeceksin ne olumlu var? Arkadaşlar fiyat kazanç şirketin birazcık da amorti süresi gibi bir durum. Piyasa değerinin net dönem karından çıkarılması gibi bir durum. Yani ne oluyor? Şu an seksen beş yılda kendini amorti ediyorsa e ne kar arttı mı otuz yılda kırk yılda olabilir. E bu tarz bir durum tabii insanı daha bir içine çekiyor. Neden çekiyor? Eğer şirket kaliteliyse dostum diyorsun bu şirket kendini zaten bu kadar yılda amorti edecek. Bu kadar yılda kendi değeri kadar para kazanacak. E kendini ona göre büyütme oranı daha kolay olacak vesaire gibi düşünüyorsun. E tabii öyle durumlar için ne kadar düşük olursa F K P D oranı hangi sektör? Tabii bu düşüklüğü bu sektörde mesela on F K iki P D gibi bir şey beklemiyorum normal olarak. Çünkü bu sektörün zaten değer algısı belki ileride düşebilir, bilemeyiz. Ama şu anda sektörün değer algısı F K en azından o ağırlıklı ortalaması otuz beş kırk sekiz gibi büyük bir rakam, P D'si sekiz seksen üç. Sektörel bazlı bir ortalama bu. Tabii bu sektörel bazlı ortalamanın alta düşebilmesi her zaman çok daha pozitif olacaktır. O yüzden P D anlamında aslında EKOS gayet pozitif bir durumda olduğunu, en azından rakiplerine kıyasla pozitif bir durumda olduğunu belirtmem lazım. Dostlarım burada bakabileceğimiz analizler bu kadardı. Şunları bir tekrar belirteyim. Anlattıklarım ve anlatacaklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. E, güzel etkenlerden biri katım endeksine uygun. Tabii çok kişi umursamadık, umursamıyor katım endeksini ama ya, umursayan bir kitle var. E, onların da ellerinde öyle üç beş kuruş yok dostum. Kimisi çok varlıklı insanlar, kimisi varlıklı olmasın. Ya binlercesi topla yine çok büyük bir varlık oluyor. E tabii o arkadaşlarımız da yatırım yapmasındaki en büyük etkenlerinden biri katım endeksi olduğundan dolayı uygun olması her zaman pozitiftir. Şirketimiz Ekos'ta katım endeksi uygun gözüküyor ki gayet pozitif. EKOS hisse grafiğine baktığımızda beğenebileceğimiz bir grafik mi var? EKOS altmış yediden düşmüş, yüzde otuz iki aşağıda, fena olmayan bir aşağı seviyesi. Ama zamanında biliyorsunuz EKOS bayağı uçurdular, şak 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 bayağı sürdüler. Tabi düzeltmesini yapmaya başladıysa çok da sağlam düzeltti aslında. Yani ta, tabi daha ne kadar düzeltir bilemeyiz. Bu tarz halka hisseleri her zaman biraz daha riskli olduğunu bilmek lazım arkadaşım. Çünkü bu hisseleri aslında biraz fiyatları oynak oluyor. Çok aba-, yani bazen arkadaşım şunu belirtmem lazım ki şirket belki ileride hak edecek bu fiyatları ama çok erkenden fiyatlıyorlar. E sonra ne oluyor? Kar satışları geliyor. Erkenden fiyatlayınca kar satışları başlayınca e, yukarıdan maliyetlenen adam da böyle eksi de belki ya kısa süreli ya da uzun süreli eksilerde kalma ihtimalleri oluşabiliyor tabii ki de.
Ama şu anda grafik beğendiğim bir grafik oluştu. Ama yine de tekrar tekrar belirteyim. Halka arz hisseleri her zaman bir tık daha risklidir normal hisselere kıyasla. Yine de şirketin yeni bilançoları fena değildi bence. Rasyonel tablosu bayağı güzel toplamışlar. Tabii bizim bu şirket için neye bakmamız lazım? iki bin yirmi dört bilançonun geleceği rakamlara bakmamız lazım. iki bin yirmi dört bilançoları, iş anlaşmalarının büyüklükleri veya bak şu anda çok güzel iş anlaşması. Neredeyse her ay iş anlaşması bir tane atıyorlar. İşte Ocak'ta iki tane atmışlar. Çok pozitif bir durum dostum bu. Her ay atabilirse bunu bir tane, iki tane ve boy-, boyutlar da en azından bir iki yüz üç yüz milyon Türk lirası bandına çıkarabilse e bu şirkete bakış açın ne olacak? Şirket hadi bir iş anlaşması atıyor, iş anlaşmaları yapıyor, satış yapıyor. Belki net dönem karını arttırabilirse çok pozitif olur. Rasyonel tablosu iyileşiyor vesaire. Dönen duran varlığını artırıyor. E böyle bir şirket bilançoları açıklayabilirse EKOS tabii rakiplerine göre biraz önderliği alır eline. Hisse grafiğini beğendim mi? Beğendim ama yine de tekrar tekrar çok riskli olduğu belirteyim. Onun dışında arkadaşım Ekos'un bilançosu çok hoşuma gitti. Bilançosu gayet güzel gelmiş bu çeyrek için. Tabii öyle mükemmel bilanço demeyeyim. Ama dönem varlık artışı çok güzel. Duran varlık artışı çok güzel. Kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülükler bence de çok güzel. Rasyo tablosunu çok güzel bir rakama toplamışlar. Gayet iyi. Ödenmiş sermaye öyle abartı büyük değil. Öz kaynak dağılımını beğendim vesaire. Karnesini beğendim. Karlılık tabii şu an kötü gözüküyor. Belki ileride iyileşebilir. E, bunun iyileşmesi için de birazcık bilançoda açıklanması. Yani en azından altı ay, dokuz ay civarı bir vakit lazım. En azından şu şirketin bilançonun oturabilmesi için, verileri tam anlamıyla düzgün analiz edebilmemiz için. Ama Ekos'un en azından bu çeyreklik için ben durumunu beğendim gibi düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tekrar belirteyim. Anlattıklarımın hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir. Açıklamadaki linkten Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.